Kankam bu tut kankam. Onu da aldım. Yok yok olmaz.
Aynen aynen.
180 199 1 2 2 takım var.
Üstünde bir tane takım var.
Ortayı zorla, ortayı zorla, ortayı zorla al. Ama giriyorlar. Sağ al, sağ al, sağ al. Ya da girdin. Girdin mi? Yok.
Allah belanı vermesin. Silah çıkmadı. Evde.
Sıkar sıkar.
Yok hiç silah Ana bu buradan da çıkmadı. Hadi be. Tam silah aldım haydi.
Kankam sana yakınım. Kalır mısın?
Bana gelebileceğiniz mi?
Geliyoruz.
Bir kişi şu yana koşuyor, şöyle koşuyor. Şuradaki evlere doğru.
Marked a location.
Mermi ver bana. 4 numara.
Watch out!
Bak mavi evde var.
Marked a location.
Mavi evde var.
Tamam.
SKS buldum, adam baydı beni ya.
Kitin var mı? Al.
Awesome. Watch out!
Yine düşeceksin bak Şahin, düşeceksin.
Watch out!
Kitim yok.
Gel kit atayım gel.
Dur ben şu karşı eve gideyim de.
Sağ eve geçiyorsun. Dikkat et. Cüneyt. Çok güzel.
Watch out!
Anasını avradını ya.
Watch out!
Cüneyt şunu bas.
Basarım basarım, bende kit var.
Awesome.
Sağ evde var.
Watch out!
Cüneyt sağımda köşede. Şuraya ateş et. Köşeye ateş et.
Watch out!
Ay anasınınki ya. Adam benim binaya gitti.
Oyna benimle, gelsene.
3 numara git lan Ersin abi.
Kankam bu kadar basit ya. Gözünü seveyim ya.
Zeus kaldırıyorum ben.
Awesome.
Vay arkadaş ya. Tam kalktık bomba yedik ya.
Aa bunlar Türkmüş lan. King. King öldü değil mi?
E ya.
King bak yanlış oynadın orada. Bekle bak biz. Bak şimdi biz bak bir şey söyleyeceğim. Şu Rezon geçsin konuşacağım. Bak King. Bak prepare oynayarak yani free ateşle çıkmıyorsan adamlara karşı geriden oyna biraz.
Aynen, ben evlerde iyi olmadığım için geride oynuyorum. Doğru, mantıklı olan doğru söylüyor.
Aynen. Bakma bak bize. Biz bam güm dalıyoruz yani, anladın mı? Niye hani güveniyoruz hani yapabiliriz diye. Ama hiç şey yapmıyor.
Yani yakın fight değil değilse uzak fight'ta.
Tabii ben bak 3 vs 1 attım orada. Hatta 4 vs 1 mi oldu?
O da olabilir.
La AKM'nin sesi ne güzel geldi öyle ya.
Gördün mü onlara?
<laughs> Vallahi AKM'nin sesi güzeldi. Seviyorum AKM'yi ya.
Ben oynuyorum AKM'ye.
Elimi alır almaz bayıldım. Ya aldım elime. Ya bayıldım.
Araba giderken hiç ses almıyorum. Ne? Bir dakika durdur az. Durdur, bırak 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 şunu. Cüneyt ne diyordun? Cüneyt.
Dedim ben hiç kalkmadım. Araç var.
Araç.
Hani bay... Nerede?
Marked a location.
Şahin beni tutar mısın? O ne lan, molotof geldi.
Biri aşağı atladı. Oradan nasıl attı lan molotofu?
Adamlar. Al kanka sen destek.
Awesome.
Nereden sıkıyor bu ya?
Mantarın orada mı yatmış?
Mantarın orada mı yatmış?
Aha gördüm.
Ağacın orada man.
Baydım onu. Şu var.
Marked a location.
Baydım onu ben.
Sağa bak, sağa bak, dikkat et. Duvar, demirin arkasında biri önümüzde.
Watch out!
Hay mantarına sıçayım ya.
Ay mantarına sıçayım ya.
Yeme yeme yeme. Çök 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 çök. Dikkat et.
Yat hatta.
Yat attı.
Şahin canını doldur.
Hayda.
Öldüm gibi bir şey ya.
Awesome.
Kiti olan var mı?
Şey olan var mı?
Mermim bitti ya. Vallahi şey var, sargı bezi var, vereyim mi?
Kanka sargı bezi var.
Kanka sargı bezi var.
O şeydeki yine kalktı ya. Mantardaki. Oo, köprünün öbür tarafı var.
Var var. Burayı bırakmayın, burayı bırakmayın. Önümüz. Oha, mantar düşürdü beni. Cover'ım.
Tamam.
Tamam.
Ben geldim.
Sen gelme Cüneyt.
Ben geldim.
Sen orayı tut.
Bir var orada. Ha, kuşmuş seni ya.
Kimde keskin var ya? Bizde keskin yok değil mi? Abi bu kaç eldir keskin çıkmıyor biz.
Vallahi maalesef. Benim mermim bitti ya. 7.62 bende kalmadı.
Çok az var bizde de. Bende çok az var. Kask da gitti.
Vallahi bende de yok.
Valla bende de yok.
Abi o zaman ne yapsam ben şuradan gitsem ki?
Alanı verdi.
Şu mantarı almam lazım benim ya.
Alma sakın gitme, dur bekle.
O mavi evde. Gel kuzum.
Mavi evin arkasına kaçtılar. Hani bayağı bir uzaklaştılar yani.
Tamam köprü.
Ersin abi alan geliyor.
Kiti olan var mı?
Yok bende.
Yok valla.
Ciddi olamazsınız. Hiç mi kit yok?
Vallahi.
Bandaj.
Abi 3 tane var.
Bandaj var da.
Oğlum bende bak.
Cüneyt çıkmamız lazım. Al arabayı. Al arabayı sür. Alana sür. Sağdan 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 sağdan. Al adamı çıkalım.
Gel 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 gel.
Gel gel paşa gel. Cüneyt Gatka'ya doğru sür. Cüneyt bas.
Mermi de yapmamız lazım. Mermimiz yok.
Tamam Gatka'ya doğru gitmemiz lazım. Buradan çıkmamız lazım.
Tamam gideceğiz.
Sağ açıktan git. Adamların üstüne gideceksin buradan.
Abi biliyorum ya.
Sağdan zıplatma arabayı. Bak adamlar önümüze gidiyor, gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm. Yakıt var mı?
Onları yakala. Sıkma sıkma sıkma. Ya sıkma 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 baba sıkma.
Özür dilerim.
Adamlar buraya kafa atmışlar.
Abi yakın oynayalım. Başka daha çaremiz yok. Çatıda adam.
Dur sakin aynı anda.
Marked a location.
Oo arkamız var arkamız.
Abi o tek de kalmış olabilir ha. Abi balkonda balkonda. Ersin nereden yedin mermiyi ya?
Nereden yiyorsun mermiyi ya?
Karşı taraf. AVM'si var galiba.
Watch out!
M24'ü var.
Hay ağzına.
Yapma lan Cüneyt. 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 Tam rush'a çıktım sen düştün. Tam rush'a çıktım sen düştün.
Sorun.
Enerji var mı?
Hiçbir şey.
Allah ulan bombaya baydı beni.
Bitirdi bir de.
Ah siktir ya. Tövbe tövbe. Olmadı ya.
Cüneyt.
Ya senin...
Cüneyt.
Ne yapayım abi Allah.
Ya çıkma oraya diyorum ya. Çıkma. Yukarı çıkma. Adamlar yanımızda. Öbürleri tarlada bir kişi darlıyor.
Gene ikiniz kaldınız valla. Valla benim lootumu alırsanız var ya benim lootum yani.
Tut kankam. Çık bomba.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Onu da aldım.
Bomba geldi yine.
Oo, avuk. Şimdi var ya bak adamlar nerede biliyor musun? Benim öldürdüğüm evin tam karşısında. Sarı evdeler. Sarı evdeler.
Tamam kankam. Burada adam var. Önümde. Cüneyt. Cüneyt burada önümde. Yüz yönü.
Marked a location.
Oo, siz hangi ara buralara geldiniz ya? Ben orada kalmışım, siz yapmışsınız.
O AVM'li piç. Neredeydi o?
Aha yolda.
Bunlar bitti.
Evdekileri aldın mı?
Yok. Kaskım yeleğim yok paşa. Kaskım yeleğim yok. Cüneyt benim yerim şu anda iyi.
Tamam benim yerim de iyi.
Kal orada sen. Bir evi al. Bu kırmızı evi al. Sen ateş et, ben dibine gireceğim. Bak şuranın dibine geçeceğim. Şuraya geçeceğim.
Watch out!
Sen evin camlarını taradığında ben geçeceğim.
Tamam kitim yok. Bak kit basıyorum.
Al sana kit. Kaçamadı.
Helal be.
<laughs> Ulan bir şey söyleyeyim mi? Söke söke aldık maçı Cüneyt. Söke söke aldık abi. Ellerinize sağlık ya.
Abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi maçtı ya. Bu da çok iyiydi ya.
Eyvallah vallahi elinize kolunuza sağlık vallahi.
Abi eline sağlık valla bu el sen oynadın. Ben habire düştüm bu el.
Cüneyt şunu dikelim şuraya.
Dikte.
Oley. İşte bu. <laughs> Adamım. Ellerine sağlık. Arkadaşlar elinize sağlık.
Aynen sizin elinize sağlık ya.
Mutluyum.
Tam fotoğraflık.
Hmm.